Tarlanızı zararlılardan koruyun. İnsektisit kullanımı giriş. Tarlanızdaki böcekler mahsullerinize zarar vererek ciddi verim kayıplarına neden olabilir. Bu zararlılara karşı mücadelede en etkili yöntemlerden biri insektisit kullanımıdır. İnsektisitler nedir ve nasıl çalışır? İnsektisitler, böceklerin sinir sistemlerini bozan veya beslenmelerini engelleyen kimyasal maddelerdir. Bu sayede böceklerin büyümelerini durdurarak bitkilerinizi korurlar. Özellikle yaprak bitleri, çekirgeler ve zararlı tırtıllar gibi yaygın zararlılara karşı etkilidirler. Dünyada en çok kullanılan insektisitlerden bazıları permetrin ve imidakloprittir. Bu kimyasallar geniş bir zararlı yelpazesine karşı hızlı ve etkilidirler. İnsektisit kullanımında dikkat edilmesi gerekenler. İnsektisitleri kullanırken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta doğru zamanlamadır. Yanlış zamanda yapılan ilaçlama bitkilerinize zarar verebilir ve çevreye olumsuz etkiler bırakabilir. İnsektisitleri doğru zamanda ve doğru dozajda kullanmak mahsullerinizin sağlığını koruyacaktır. Sonuç ve öneriler. Böcekleri kontrol altına almak ve sağlıklı mahsuller yetiştirmek için insektisitler önemli bir araçtır. Ancak daha sürdürülebilir bir tarım için insektisitleri entegre zararlı yönetimi IPM gibi çevre dostu yöntemlerle birlikte kullanmak daha verimli olacaktır. Bu sayede hem veriminizi artırabilir hem de ekosistemi koruyabilirsiniz. Daha fazla bilgi için, zararlılarla mücadelede daha fazla bilgi ve rehberlik için bize ulaşabilirsiniz.